Türkiye için omuz omuza hep beraber. Evet. Evet, şu İstiklal Marşımız. Çakır hocamız şu anda mücadeleyi başlatacak. Ve mücadele ikinci yarısıyla başlıyor. Gerçekten ilk yarı muhteşem bir maç izledik. Çok keyifliydi. Bakalım ikinci yarıda goller gelecek mi? Yattara. Yattara kırmızı takım için acaba üstünlük sağlayacak mı derken hayır, topu hemen kaptılar Onyekuru. Onyekuru beyaz takımda oyun kuruyor takımıyla birlikte. Orta sahaya doğru yüklenmeye başladı ve top tekrardan sağ kanatta Onyekuru'da. Onyekuru'dan çok uzun bir pas. Evet arkadaşlarımız, çocuklarımız sırasıyla geliyor. Çocuklarımızın sırasıyla madalyalarımızı takıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Büyükekşi bizlerle birlikte. Öncelikle kendisi, hemen ardından Hazine ve Maliye Bakanımız Doçent Doktor Sayın Nurettin Nebati. Ve sıra geldi beyaz takıma. Çocuklar diye biliyorsunuz, kupayı vermeyeceğiz. Kupa ödülümüz var. İşte beyaz takımın çocuklarımız şu anda birlikte madalyamı bu özel bir günde kaybediliyor. Bugünün kazananları var. Bugün çocuklarımızla omuz omuza bu muhteşem bir
Futbol Federasyonu Başkanımız, değerli dostumuz Mehmet Büyükekşi Bey bir karma maçını bugün gerçekleştirdi ve çok da keyifli bir maç oldu. Bol gollü bir maçtı. Bu maç vesilesiyle biz hem bir nebze olsun rahatladık ama çok daha değerli olan şey depremzedelerle omuz omuza kampanyası içerisinde Çok ciddi bir farkındalık oluşturdular ve bu farkındalıkla hem çok değerli futbolcularımızı buraya getirmekle, çok değerli hocalarımızı, hakemlerimizin burada varlığıyla deprem bölgesindeki kardeşlerimizin daha rahat bir şekilde ve nefes alma dürtüsüyle gelmiş oldukları bu yerde bize hakikaten bir nefes aldırdı. Ama en önemlisi Futbol Federasyonu ilk günden beri sadece futbolla ilgili adımları atmıyor. Aynı zamanda depremle ilgili gerekli her türlü insani yardımı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirerek Futbol Federasyonu'nun aynı zamanda Türkiye'nin bir güçlü kurumu olduğunu ortaya koymuş oldular. Bugün buraya aynı zamanda Hatayspor'un başkanı da misafirimiz. Hatayspor Başkanımızın burada ve Volkan Bey teknik direktörümüz burada.
Teknik direktör Volkan Bey burada.
Değerli dostumuz o da burada. Dolayısıyla da onlar hem bu sahanın alışkanlığını elde etmiş olacaklar ama içeri girer girmez duyduğum ilk cümleyi söyleyeyim. Çok güzel bir stadınız varmış. Mersin İdman Yurdu stadı güzel. Dolayısıyla da biz burada bir tarafta Mersin İdman Yurdu, yeni Mersin İdman Yurdu maçlarına gelirken aynı zamanda tabii bir eski Fenerbahçeli kaleci ve milli takımının çok değerli bir kalecisinin teknik direktör olarak işletmiş olacağı, yöneteceği Hatayspor maçlarına da gelip burada keyifle izleme imkanımız olmuş olacak. Bu vesileyle hakikaten Futbol Federasyonu Başkanımıza ve tüm buradaki bulunan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hocam sizler söyleyeceksiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum hem başkanıma hem sayın bakanıma. Gerçekten ilk günden beri hep yanımızdalar. Buradaki çocukları mutlu etmek için buradayız ama inşallah biz de dedikleri gibi seneye burada oynayacağız. Ve Mersin halkının bu desteğini her zaman bekliyoruz. Bugün içinde ayrıca tekrar tekrar omuz omuzaya çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Güzel bir etkinlik. Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.